ATAKAN TACTICAL YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında Retay'ın üretmiş olduğu iki adet harika av tüfeği ile çıktık. Şöyle Retay Masai Mara ve yine Retay'ın üretmiş olduğu, sınırlı sayıda üretmiş olduğu Retay Antalya S S modelleri. Tüfeklerin ikisinde de şöyle Retay'ın patentli Inertia Plus teknolojisi bulunuyor. Sürgüde şu şekilde döner kafa dediğimiz fişeği sürdüğünde kitleyerek iğne vurduğunda patlamama sorununu ortadan kaldırmak için Retay'ın geliştirmiş olduğu patentli teknolojisi. Yine tüfeğimizde tek tuşla çıkarılabilen tetik mekanizması bulunuyor. Şöyle şuradaki tuşa bastırıyoruz. Tek tuşla tetik elimizde, takarken de yine aynı şekilde şuradan sürgü düşürme mandalına basılı tutuyoruz. Yerine oturtuyoruz. Tetik düşürüyoruz. İki tüfekte de bu mevcut. Ürünlerimiz beş yıl garantili. Fabrika beş yıl boyunca garanti veriyor bu tüfeklere. Ağırlıklarına gelecek olursak avcılar için en önemli konulardan biri tüfeğin ne kadar hafif olursa o kadar iyi olması. Şöyle Masai Mara modelimiz, hemen tartımızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak üç kilo yüz gram iki yüz gram aralığında. Bu bu arada altmış altı santim namlulu olan model. Şöyle Antalya S S'i de tartacak olursak bu modelde şu şekilde yine yaklaşık olarak üç kilo diyebiliriz. Çıkarttık. El kundağı ve dipçiklerimiz ceviz ağacından yapılma. Bu şekilde renkleri ve işlemesi de gayet güzel. El kundağının tutuş hissiyatı şu an için özellikle Masai Mara modeli dünya genelinde de çok revaçta olan bir tüfek. Tüfeklerimiz hakkında fiyat bilgisi ve detaylı inceleme için bayimizi ziyaret edebilir, sipariş için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler.